Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın sıfır iki t zaman aralığında hızının büyüklüğü v olduğuna göre sıfır dört t zaman aralığında ortalama hızının büyüklüğü kaç v'dir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bize sıfır dört t aralığında ortalama hız sorulmuş. Ortalama hız toplam yer değiştirme bölü toplam geçen zamandı. Ancak soruda bize ne denmiş? sıfır iki t zaman aralığında da hızının büyüklüğü v şeklinde verilmiş. Peki konum zaman grafiğinde hızı nasıl buluyorduk? Eğimden buluyorduk. Eğim dediğimiz neydi hatırlayalım. Tanjant alfaydı. Yani karşı kenarın komşu kenara oranı. Yani şu karşı dik kenarın şu komşu dik kenar oranı bize bu üçgenin eğimini veriyordu. Tanjant alfayı hesaplarsak bize bu v olarak verilmiş. Karşı kenarımız iki x kadar, komşu kenarımız da iki t kadar olup yani buradan v dediğimiz ifade karşımıza x bölü t şeklinde çıktı. Şimdi bizden ne isteniyor? sıfır dört t zaman aralığında ortalama hızı soruluyor. Yukarıya devam edersek ortalama hızımız toplam yer değiştirmemiz ne kadar? Sıfırdan başlamış. dört T konumunda neredeyiz? dört x'teyiz. Yani yer değiştirmemiz toplamda dört x kadar. Geçen süremiz ne kadar? dört t kadar. Buradan dörtler sadeleşti. sıfır dört t aralığında ortalamamız x bölü t. Bu da neye eşittir? V'ye eşittir. Yani kaç v'dir dendiği için cevabımız bir v'ye eşittir deriz.